Merhaba, Haberimiz Olsun bültenine hoş geldiniz. Ben Melis Yaman.
Ben Mete Ünlü.
İlk haberimiz on ikinci sınıf öğrencilerini yakından ilgilendiriyor. Sınava hazırlık sürecinde dijital destek çok önemli. Milli Eğitim Bakanlığı tam da bu ihtiyaca yönelik hedef temelli destek eğitim modülünü MEBİ platformuna ekledi.
Bu modül sayesinde derslere yönelik soruları dijital ortamda çözebiliyor, yanlış yaptığımız soruların video çözümlerini anında izleyebiliyoruz. Tam bir dijital öğrenme koçu değil mi Melis?
Evet Mete, ayrıca sonuç ekranında başarı yüzdemizi anlık takip edebiliyor olmamız da planlı ve hedef odaklı çalışmamızı sağlıyor.
Hadi gelin bu güçlü dijital altyapının detaylarına yakından bakalım.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından geliştirilen Hedef Temelli Destek Eğitim Modülü on ikinci sınıf öğrencilerinin yüksek öğretime hazırlık sürecini daha planlı, izlenebilir ve etkili hale getirmek amacıyla MEBİ platformuna eklendi. Bu modül öğrencilere kişiselleştirilmiş öğrenme imkanı sunarken öğretmenlere ödev ve deneme sınavı hazırlama, süreçleri izleme ve öğrencileri yönlendirme fırsatı veriyor. Okul yöneticileri ise deneme sınavlarını açarak öğretmenlerin kapsamlı soru havuzundan yararlanmasını sağlıyor. Böylece öğrencilerin akademik ihtiyaçlarına hızlı ve doğru biçimde yanıt verilirken öğretmen ve yöneticilere güçlü bir dijital altyapı sağlanıyor.
Şimdi bu dijital altyapıyı besleyen ve yenilikçi düşünmeyi öğreten bir eğitim modeline uzanalım.
Birlikte düşün, tasarla, üret anlayışını merkeze alan bir eğitim modeli.
Harezmi. Peki bu eğitim modeli bize ne sunuyor Melis?
Hayatın içinden bir problemle karşılaştığımızda ihtiyacımız olan bilgiyi kendimiz keşfediyoruz. Bazen bir matematikçi gibi düşünüyor, bazen de bir sanatçı gibi hayal kuruyoruz. Ve en önemlisi birlikte üreterek hem kendimizi hem de çevremizi dönüştürüyoruz.
Harezmi eğitim modelinin detayları haberimizde.
Haberimizde.
Harezmi matematiğe duyulan hayranlıktır.
Harezmi Eğitim Modeli, öğretmenlerin farklı disiplinleri bir araya getirerek geleceğe dair yol haritası çizdiği, öğrencilerin ise günlük yaşamda karşılaştıkları sorunlara çözüm yolları geliştirdiği yenilikçi bir öğrenme yolu. Bu süreçte öğrenciler dijital araçlarla düşüncelerini hayata geçirerek birlikte üretmenin gücünü keşfediyor. Yaşadıkları deneyimlerden yola çıkan öğrenciler, yaratıcı çözümler geliştirdikleri gibi sosyal ve duygusal becerilerini de güçlendiriyor.
Harezmi eğitim modeli öğrenciyi temel alan bir eğitim modeli. Ee, bu yüzden kendimi daha rahat ifade edebiliyorum ve e, daha aktif bir katılım sağlayabiliyorum. Bu da diğer derslerden e, Harezmi'yi ayıran en büyük aslında özellik.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında seksen bir ilden dört bin altı yüz altmış öğretmenin başvuru yaptığı Harezmi Eğitim Modeli web sayfası on binden fazla kullanıcı tarafından ziyaret edildi. Harezmi Eğitim Modeli, insan için birlikte düşün, tasarla, üret ilkesiyle geleceğe hazır bireyler yetiştirmede önemli bir rol oynamaya devam ediyor.
Geçmişin izini sürüyoruz projesi öğrencilerle buluştu. Proje kapsamında öğrenciler büyüklerinden yöresel yemeklerin tariflerini ve ailenin önemini geçmişin izini sürerek öğreniyor.
Şimdi de bu sıcacık anları hep birlikte izleyelim.
Aile Yılı etkinlikleri kapsamında Geçmişin İzini Sürüyoruz projesi hayata geçirildi. Proje, aile bağlarını güçlendirmeyi hedefliyor. Kreş, anaokulu ve ilkokul öğrencileri okula davet edilen aile büyükleriyle buluşuyor.
Bu kadar güzel bir organizasyon içinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle öğretmenlerimize, müdüre hanıma bu etkinliği yaptıkları ve bizi de buna dahil ettikleri için çok teşekkür ederim.
Umarım bundan sonraki yeni nesillerde de aynı şekilde aile yılı olmaya devam eder.
Öğrencilerin ve aile büyüklerinin birlikte güldüğü, yemek yaptığı bu etkinlikler sayesinde öğrenciler hem kültürel miras olan yöresel yemeklerimizi öğreniyor, hem de aile büyükleriyle kuşaklar arası iletişim kuruyor.
Mesleki ve teknik eğitimde üretim becerilerini güçlendirmeyi hedefleyen teknoloji odaklı bir proje hayata geçiriliyor.
Dijital İkiz Dönüşüm Projesi, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in katılımıyla kamuoyuna tanıtıldı.
Evet Mete, ayrıca proje sayesinde meslek liselerinde yüksek maliyetli ve riskli üretim süreçleri sanal ortamda güvenli ve birebir simülasyonlarla uygulanabilecek.
Bu heyecan verici projenin detaylarına birlikte bakalım.
Birlikte bakalım.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Dijital İkiz Dönüşüm Projesi, mesleki ve teknik eğitimde üretim süreçlerini dijital ortama taşıyor. Projenin tanıtım toplantısı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in katılımıyla gerçekleştirildi. Bu teknoloji sayesinde öğrenciler artık üretim süreçlerini sanal ortamda deneyimleyebiliyor. Makineler birebir simüle ediliyor, hata yapma kaygısı azalıyor, öğrenme süreci de hızlanıyor. Elektrik, elektronik, makine ve tasarım ile motorlu araçlar alanlarında başlayan uygulama öğretmen eğitimleriyle destekleniyor. Bu proje öğrencilere güvenli bir öğrenme ortamı sunuyor, üretim becerilerini güçlendiriyor ve mesleki eğitimi dijital geleceğe taşıyor. Dijital İkiz Dönüşüm Projesi'nin önümüzdeki süreçte ülke genelinde yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Şimdi haberlerimize bir başarı hikayesiyle devam ediyoruz.
Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin teknoloji topluluğu Teknoka, Türkiye'de örneği az görülen bir başarıya imza attı.
Elektrik motorundan şasi tasarımına kadar her aşamada bizzat öğrencilerin görev aldığı elektrikli araç Firuze büyük beğeni topladı.
Bu ilham verici mühendis hikayesini birlikte izleyelim.
Teknoka topluluğu tasarladığı elektrikli araç Firuze ile büyük beğeni topladı. Öğrenciler elektrik motorundan batarya sistemine, direksiyon kutusundan şasi tasarımına kadar her aşamada görev alarak araçlarını baştan sona kendileri geliştirdi. Aracın yapım süreci merak eden her çocuğa ben de yapabilirim duygusunu yaşattı. Teknoka ekibinin başarıları Firuze ile sınırlı kalmadı. Ekip, insansız hava araçları ve robot projeleri ile aynı yıl dört farklı kategoride finalist oldu. Ayrıca ürettikleri robotlar Türkiye şampiyon olup uluslararası arenada yer aldı. Bu projelerde birlikte üretmeyi, hatalardan öğrenmeyi ve pes etmeden devam etmeyi keşfeden genç mühendis adaylarımız bugün ürettikleri bu araçla yarınları şekillendirmeye devam ediyor.
Bugün bültenimizde eğitimden teknolojiye, aile bağlarının sıcaklığından girişimciliğe, ülkemizin dört bir yanındaki gelişmelere tanıklık ettik.
Yeni haberlerde buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.